Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.
Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. En zevkli ve çekişmeli maçların olduğu bahar aylarının sonuna yaklaşıyoruz. Liglerde kritik pozisyonlar, ölüm kalım maçları, mecburcu takımlar ya da gazozuna maçlar gibi karşılaşmalar var artık. Seçimlerimizi yaparken de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. O sebeple kupon doldururken lig tablolarına, hedeflere, amaçlara mutlaka dikkat etmenizi öneririm. Ben bu hafta sizler için İngiltere Ligi'ne çalıştım. Kağıt, kalemleriniz hazırsa çıkardığım maçlara bakalım hemen. İlk seçimim Fulham olacak dostlar. Bu sene İngiltere'den ilk on takım gelecek sene Avrupa Liglerine katılım gösterecek. Hatta bu sayı on bir bile olabilir. Ülke puanı sıralamasında İngiltere ciddi fark ile birinci sırada. O yüzden Avrupa kupalarına katılım hakları da çok sayıda olacak. beş takım Şampiyonlar Ligi'ne giderken üç takım Avrupa Ligi'ne, iki veya üç takım da Konferans Ligi'ne bilet bulacak. Gelelim Fulham'a. Ligde on birinci sırada ama sekizinci sırayla arasında sadece iki puan var. Yani Avrupa'nın ikinci büyük kupası olan Avrupa Ligi'ne bilet söz konusu. Everton ise hedefsiz kaldı. Ne yukarıda ne aşağıda bir hedefi bulunmuyor. Laf olsun diye sahaya çıkıyorlar. Bu durumda hedefi ve amacı olan Fulham'ın kazanmasını beklemek en mantıklı hareket olur. Şubat'tan beri evinde oynadığı maçlardaki performansını da göz önüne alırsak ki çok ciddi maçlar kazandılar evlerinde. Everton'ı da yenmeleri en normal sonuç olur Fulham'ın. Ev sahibi kazanır alıp diğer seçimime geçiyorum. Wolverhampton Mart'ın ortasından beri yeni hocası Vitor Pereira ile parmak ısırtacak bir performans sergiledi. Pereira'yı iki dönem Fenerbahçe'yi çalıştırmış olmasından dolayı yakından hatırlarsınız herhalde. Neyse, altıda altı yaparak Manchester City karşısına çıkan ekip sadece bir sıfır yenildikten sonra Brighton maçına ev sahipliği yapacak. Evet, belki bir hedefleri kalmadı ama çok formdalar ve kazanmaya oynuyorlar. O yüzden en az bir gol Wolves'a yazıyorum. Rakip Brighton ise yine Avrupa Ligi'ne katılma biletleri peşinde olan takımlardan biri. Son iki maçları da çok dişli rakiplerle olacak. O yüzden bu maçı hedef yapmalarını bekleyebiliriz. En az bir gol de Brighton'a yazmak çok mantıklı. Zaten ekibin son on maçının dokuzu karşılıklı gollerle sona ermişti.
Bence karşılıklı gol var demek en banko seçimlerden biri. Oranı biraz yükseltmek için var ve üst kombosu da alınabilir dostlar. Son maçımda Brentford olacak. An itibariyle ligin dokuzuncu sırasında olan ekip Avrupa Ligi kovalıyor. Son üç maçını harika oyun sergileyerek ve on tane gol atarak kazandılar. Ki o rakipler çok daha zordu. Ipswich takımı onların yanında çok daha kolay bir takım görüntüsünde. Zaten ligden de düştüler. Terlemenin alemi yok onlar için. Bu kadar net bir maça resmi iddaa bayilerimizden bir tanesinde dehşet bir oran gördüm. Hemen tek maç bastım valla. Bence oran düşmeden alın, sakın kaçırmayın. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. üçte üç tulum çıkarırız diye düşünüyorum. Hepimize bol şanslar dileyerek sözü Ahmet hocama bırakıyorum.
Değerli Better T V dostları, herkese selamlar, sevgiler. Derman hocamın çıkardığı maçları not ettim. Sizler de mutlaka değerlendirin. Hocam Cuma günü sabahtan akşama kadar bu maçlara çalıştı. Çok daha mantıklı çıkarımlar yapmış. Ellerine sağlık Derman hocam. Arkadaşlar, ben de İspanya'ya çalıştım. İspanya'da da Avrupa Ligi'ne katılma mücadelesinde olan takımlar var. yedinci ile on ikinci olan altı takımın da Avrupa Ligi'ne katılma şansları devam ediyor. Bu altı takımın arasında sadece dört puan var. O yüzden ilk olarak bu takımlardan en avantajlı durumda olan Celta Vigo gözüme çarptı. Celta Vigo zaten iç saha maçlarında ligin en iyi performanslarından birine sahip. on yedi maçın on tanesinde üç puana ulaştılar. Ama bunun dışında son üç maçlarını doksanar dakika izledim. Barcelona ve Real Madrid maçlarını kaybederken bile hayran bıraktılar beni. Aspas'ın formu, ara pasları muazzam. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen takımın hücum gücünde çok ciddi fark yaratıyor. Sevilla ise bu sene içler acısı. O eski Sevilla'dan eser yok. Neredeyse küme düşecek seviyelere geldiler. on üç Nisan'da onlar da yeter artık diyerek hocayı gönderdiler ve yeni hoca Caparros ile anlaştılar. Sonra ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. dört maçta zorla ve şansla gelen iki puan dışında hiçbir gelişme yok. Caparros da zaten altı yıldır boş oturuyordu. Onun da formsuz olduğunu bekleyebiliriz. Bu şartlarda Sevilla'nın Celta Vigo'ya rakip olması çok zor. Serin ama güneşli bir cumartesi öğleden sonrasında kendi saha ve seyircisi önünde Celta Vigo üç puanı daha alarak Avrupa Ligi katılma sırasında yerini sağlamlaştırır diyorum.
Geçelim diğer maçıma, Valencia'ya. Yeni yılda hoca değişikliğine giden ekip Carlos Corberan ile anlaşmıştı. Sonrasında bambaşka bir Valencia izlemeye başladık. on altı maçta sadece iki yenilgi aldılar, o da Barcelona ve Atletik Madrid'e karşı. Tam sekiz galibiyette hocanın takıma ne kadar uygun olduğunu gösteriyor bize. Bu kadar formu yükselmiş olan bir Valencia'yı önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde görmek çok mantıklı bir beklenti olur. Rakip Getafe hedefsiz kalmış durumda. Zaten Mart'tan beri düşen form durumları da söz konusu. on maçta yedi tane mağlubiyet aldılar. Düşme korkuları da yokken formda Valencia'ya rakip olabileceklerini hiç sanmıyorum. Diğer maçlarda ya risk gördüm ya da oran az geldi. O yüzden size iki sağlam maç vererek İspanya Ligi'ni bitiriyorum. Herkese iyi şanlar dileyerek sözü Sinyor Kerim'e bırakıyorum dostlar. Hoşça kalın.
Buongiorno amici, come stai? Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar. Çok sevdiğim hocalardan kıymetli çalışmalar gelmiş. Şahane olmuş. Ellerine sağlık hocalarımızın dedikten sonra hadi biraz da İtalya diyelim bakalım. Como takımını takip ediyorsunuzdur diye e, tahmin ediyorum. Bilmeyenler de mutlaka araştırsın lütfen. Çünkü önümüzdeki yıllardan itibaren İtalya'nın şampiyonluğa oynayan büyük takımlarından biri haline geleceğinden eminim. Endonezyalı ve dünyanın sayılı zenginlerinden iş adamı Hartono kardeşler takımı satın aldıktan sonra Fabregas, Thierry Henry gibi ünlü katılımcılarla takımı güçlendirmişti. Takım ilk senede Serie A'ya çıktı ve iyi bir performansla ilk senesinde ligi ilk on içinde bitiriyor. Çok fazla konuyu dağıtmak istemiyorum ama takım ile ilgili pek çok belgesel video var YouTube'da. Araştırın ve tanıyın lütfen. Gelelim maça. Antrenörlüğünü Fabregas'ın yaptığı Como son beş maçında nefis performans gösterdi ve kayıpsız on beş puan topladı. Takımda her şey yolunda gidiyor. Transfer sezonu da yaklaşırken tüm oyuncular geleceğin takımında yer almak için ekstra oynuyorlar. Bu motivasyon Como için çok çok önemli. Rakip Cagliari ise bu sene tırt. Son on maçlarının altı tanesinde sahadan yenik ayrıldılar. Düşme potası ile de aralarında fark varken motivasyonu çok yüksek olan Como'ya rakip olamazlar. Geçelim Lazio-Juventus maçına. İç saha puan durumunda en çok berabere kalan takım Lazio iken deplasman puan durumunda da en çok berabere kalan takım Juventus.
Şimdi İtalya'da bir atasözü vardır. Ne lo spiedo ne il kebap bruciano. Yani diyor ki ne şiş yansın ne kebap. Bu da tam öyle bir maç. Şampiyonlar Ligi'ne dördüncü sıradan katılmak için bir bilet var. O bilet içinde üç tane aynı puanlı takım yarışıyor. Hatta bir puan altta Bologna bile yarışın içinde. Hal böyleyken yüksek oranla beraberlik beklemek en mantıklı seçim olur. Eğer ki bir tarafa kayarsa da tek fark ile Lazio'ya kayar. Ama benim kuponumda beraberlik yazacak. Evet dostlar, herkese iyi şanslar dilerim. Kupon şansı yanınızda olsun. Kalın sağlıcakla.
Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.